Oo, sığmayacaksınız oraya.
Ee, Murat Belge'nin Cumhurbaşkanına Hakaret davasından yargılandığı duruşmanın e, başlangıcındayız şu anda. E, avukatlar, gazeteciler, destek için gelen pek çok yazar, Orhan Pamuk başta olmak üzere pek çok yazar şu anda adliye salonuna giriyor. Biz de duruşma salonuna giriyoruz. Oradan gündeme devam edeceğiz. Merhaba, Kartal Adliyesi'ndeyiz. Bu kez e, Murat Belge ifade e, özgürlüğü kapsamında yargılandı. Konu Cumhurbaşkanına hakaret. E, Murat Belge ile birlikteyiz şimdi. Duruşma sonrasında nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Valla bu duruşma işte birinci oturum e, peşrev mahiyetinde bir şey. E, onun için e, işte sonunu beklemek lazım. Ama e, A K P hükümetinin e, mahkemelerle ilgili temel felsefesine baktığımız zaman bir kere e, kuvvetler ayrılığı ilkesine inanmayan bir hükümet ve bir cumhurbaşkanıyla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Uygulamada da bunun e, e, yürürlükte olduğunu görüyoruz. Çünkü birçok kanunlarla işte Adalet Bakanı'nı hakimler, savcılar, e, kurulunun başkanı yapmak gibi çeşitli uygulamalarla e, tamamen yürütmeye bağlı bir yargı kurma yolunda önemli mesafeler alındı. E, ben Türkiye e, kuvvetler ayrılığını dinlemeyen bir e, bir diktatörlüğe doğru götürülmek isteniyor. Belki bunu da söylemem gene hakaret sayılabilir.
E, çok teşekkür ediyorum. E, Murat Belge'nin e, Cumhurbaşkanına Hakaret davasından yargılanmasının birinci duruşmasının ardından e, Orhan Pamuk'la birlikteyiz. E, öncelikle e, söyleşiyi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. E, buradasınız.
Hemen beş yap.
Siz yargılanırken de Murat Belge destek vermişti.
Anlatayım. Evet.
Bu ifade özgürlüğü davaları Türkiye'de bitmiyor. Nasıl değerlendireceksiniz?
Ee, Çünkü bu, bu ifade özgürlüğü davası sizin de dediğiniz gibi Cumhurbaşkanlığına hakaret söz konusu bana kalırsa değil. Murat Belge'ye yazılarını elli yıldır okuyorum. Her zaman fikrini söyler, çözümleme yapar ama hiç kimseye sert söylemez. Zaten sert e, mesele sert söylemek değil, ikna etmek, anlatmaktır. Yazısı siyasi, seçim sonrası siyasi çözümlemedir. Bu dava Cumhurbaşkanı'na hakaret davası dönüşmesi düpedüz Türkiye'de düşünce özgürlüğünü kısıtlamak, eleştirenleri sindirmek, susturmaya e, yönelik bir davranıştır. E, ne Cumhurbaşkanı ne herhangi bir kişi bir siyasi çözümle yazı, e, yazısından hakaret sonucu lütfen çıkarmamalıdır. Türkiye'de düşünce özgürlüğü konusunda e, dertliyiz. E, kırk yıldır Türkiye'de yazı yazıyorum. Mahkeme kapılarından bir türlü kurtulamadık. Biz geldik, özgürlük olacak deniyor ama gene bizler kap- mahkeme kapısındayız. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Murat'la da konuşun lütfen.
Çok teşekkürler. Bahri Belen'le birlikteyiz. Duruşma sonrasında duruşmayı değerlendirmesini isteyeceğiz kendisinden. Hocam,
E, biliyorsunuz bu iki yüz doksan dokuzuncu madde, yani Cumhurbaşkanı hakaretle ilgili e, kanunda ayrı bir düzenlemenin anayasaya aykırı olduğu konusu tartışılıyor ve Türkiye'de birçok mahkemede bu konuda kararlar verdi. Biz de anayasa yüz elli ikinci madde çerçevesinde e, müvekkilimiz Murat Belge'nin yargılandığı Cumhurbaşkanı'na hakaretle ilgili iki yüz doksan dokuzuncu maddenin anayasal denetiminden geçmesi için denetimden geçmesi için e, bir talepte bulunduk. E, bu talepte önemli olan şuydu, e, mahkemenin bu kanun maddesini anayasaya aykırı görmesi değil, bizim açıklamalarımızın ciddi açıklamalar olduğu konusuna ikna olması ve bu çerçevede dosyayı bir anayasa mahkemesine gö- göndererek denetimden geçirmesiydi. E, tabii mahkemenin çok bizden fazla duruşmaları var, tutuklu duruşmaları var. <clears throat> Bunu sabırla dinleyemedi ama biz de ana hatlarıyla bunu açıklamaya çalıştık. Dosya bu Türkiye'de birçok mahkemenin bu konuda verdiği kararlar, Anayasa Mahkemesi'nin benzeri e, düzenlemelerle ilgili verdiği kararlar e, ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin buna ilişkin benzer kararları dikkate alındığında e, anayasaya aykırı ve Anayasa Mahkemesi'nin de bu maddeyi iptal etme olasılığı var. Çünkü bu madde anayasanın ikinci maddesindeki hukuk devleti, e, onuncu maddesindeki eşitlik ilkelerine aykırı.
iki yüz doksan dokuzuncu madde için geçerli konuşuyoruz o zaman.
Evet, tabii iki yüz doksan dokuz.
Bu madde kapsamında kimler e, başvurabiliyor?
Bunlar yargılamada taraf olan herkes başvurabilir. Öncelikle hakim kendisi burada bir anayasaya aykırılık var bu kanun hükmünde diye gidebilir. E, savcılık, bu asli cezada yok ama savcılık e, böyle bir talepte bulunabilir. E, suçtan zarar gören ve vekili böyle bir talepte bulunabilir.
Yani sadece Cumhurbaşkanı'na özel bir yasa değil.
Değil. Bu, bu anayasa yüz elli ikinci madde e, mahkemelerde görü, mahkemelerde görülen davalarda bir kanunun anayasaya aykırılığı konusunda bir iddia olursa onun kimler tarafından gideceğini sorduğunuz için söylüyorum.
iki yüz doksan dokuzuncu madde için söylüyorum. Hı hı.
Kimler talep edebilir dediğiniz için. İşte bunlar e, hakim kendisi gidebilir, savcı, suçtan zarar gören, sanık ve müdafi bu konuda talepte bulunur. Ve bu talep üzerine dosya Anayasa Mahkemesi'ne gider. Biz şimdi iki yüz doksan dokuzuncu maddeyle ilgili bir talepte bulunduk. Bu anayasaya aykırıdır. Yani anayasanın ikinci maddesindeki hukuk devleti ilkesine, onuncu maddesindeki eşitlik ilkesine aykırıdır dedik. Ama mesela biz e, yine bu terörle mücadele e, mahkemelerinin veya özel yetkili mahkemelerinin kaldırılmasından sonra e, diyelim ki bunların davaları devam ediyor. Bunlar kaldığı yerden devam eder hükmünün de anayasaya aykırılığını iddia ettik. Dosya Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Yani herhangi bir kanunun ya da kanun hükmünde kararnamenin anayasaya aykırılığını taraflar ileri sürebilirler. Biz bugün iki yüz doksan dokuzuncu madde, yani Cumhurbaşkanlığına hakaret suçunun Türk Ceza Kanunu yüz yirmi beşinci maddede genel olarak hakaret suçu düzenlemesi varken ayrıca düzenlenmesinin demokratik toplum ilkelerine uygun olmadığını söyledik.
Bundan sonraki duruşma için beklentiniz nedir?
Ee, doğrusu hiçbir şey bilemiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
İyi günler.
Kolay gelsin. Yani mahkeme